Türkiye yaşanacak hale getiren AK Parti diyorum ben.
Evet, biraz da değişsin gayrı. İnsan her, evdeki herifinden usanıyor, kurban oldu.
Cesur mert olan Tayyip Erdoğan.
İnşallah daha güzel şeyler bekliyoruz.
Yeter. Görmek istemiyorum. Çocuklarımız görmek istemiyor televizyonda kendisini.
AK Parti'den son derece memnunuz.
Ben yazıklar olsun diyorum. Ben başka bir şey demiyorum ya.
Yurt dışında yaşayanların bence Türkiye için oy kullanmaması lazım.
Bugün AK Parti'nin kuruluşunun yirmi dördüncü yıl dönümü. Siz bu konu hakkında neler söylersiniz?
AK Parti'yi kuranlardan Allah razı olsun. Bu memlekete yapmış olduğu hizmetler devasa. AK Parti'den son derece memnunuz. Nice yirmi dört yıllara diyorum AK Parti için. Tayyip Erdoğan'dan son derece memnunuz. Bitecek ama onun da yerine birisi gelecek. Hakan Fidan gelecek mutlaka. Büyük ihtimal. AK Parti'den memnunuz. Yapmış olduğu siyasetten, ülkeye yapmış olduğu yatırımlardan, hizmetlerden memnunuz.
Vallahi gelenler var ya bundan iyi değil. Gene bu onun hepsinden iyi. Ne diyeyim? <laughs> Öyle. Öbür, öbürleri de ha görüyorum hepsi girdi şeye. Ha biraz da olsun ya, biraz da olsun gayrı. Evet, biraz da değişsin gayrı. İnsan her, evdeki herifinden usanıyor, kurban oldu.
İyi ki AK Parti diyorum. Türkiye yaşanacak hale getiren AK Parti diyorum ben. Ölene kadar da onunla devam diyoruz. Ya diğerlerini samimi bulmuyorum. İş yapan, çalışan, milletini düşünen bir devlet lazım diyorum ya.
Bundan iyisi can sağlığı. Yıllardır demiş böyle bir şeyler bekledik ve bulduk yani. Böyle cesur, mert partilerinden demiş hiçbir zaman rastlamadık. Cesur, mert olan Tayyip Erdoğan.
Yeter artık, değişim şart. Alım gücümüz bitti. Emeklileri hiç düşünmüyor. Fakir fukara hiç düşünmüyor. Pazara gidiyor. Çoluğumuza çocuğumuza meyve dahi alamıyor. Yeter. Görmek istemiyorum. Çocuklarımız görmek istemiyor televizyonda kendisini.
Durumdan kimse memnun değil ama inşallah daha iyi şeyler bekliyoruz. Vallahi biz Avrupalılar için hiçbir şey yapmıyorlar ama biz yine de hükümetimizi, devletimizi seviyoruz. İnşallah daha güzel şeyler bekliyoruz.
Açıkçası ben AK Partili olmadığım için bu sistemin hiç doğru bulmuyorum. Sistemin de tamamen değişmesi gerekiyor. Başkalarını da deneyelim. Yani yirmi dört yıldır gördük, ülkenin geldiği durumu da görüyoruz. Evet, mesela ben yurt dışında yaşıyorum ama yurt dışında yaşayanların bence Türkiye için oy kullanmaması lazım. Yurt dışında yaşayanların gerçekten oy kullanmaması lazım. Burada insanların ne şartlarda yaşadığını bilmiyoruz. Biz sadece üç ay, yani bir aylığına iki aylığına tatile geliyoruz. Görüyoruz yani buradaki durumu. Bence bu sistemin değişmesi lazım. AK Parti'nin artık elini ayağını çekmesi lazım. Değişim şart.
Yani yıl dönümüne ayıp olmasın. Ben yurt dışında yaşıyorum. Buradaki hayatı görüyorum. Ben yazıklar olsun diyorum. Ben başka bir şey demiyorum yani. Yoksulluk, parasızlık görebiliyorum yani ben bunu. Tamam, belki bize biraz hani dokunmuyor olabilir ama gerçekten buradaki yaşayan insanlar için çok üzgünüm. Parti yapıyor. Başka da bir şey değil yani. Şimdi yerine de var mı başka bir şey? Başka bir alternatif var mı? Ondan da çok emin değilim. Keşke olsa, keşke yani yerine aklı başında insanları düşünen insanlar olsa gerçekten çok iyi olacak.
Çırak yok, çalışan yok.
Çocuklar, gençler hakeza. Bilmiyorum, boşta boşta geziyor. Yani şu an çarşıyı görüyorsunuz. Gençler hep geziyor. Benim zamanımda, benim dönemimde şahsen tatillerde bile çalışırdı çocuklar, üretirdi. Şahsen ben çocuğumun okumasını istemiyorum. Meslek sahibi olmasını istiyorum. Ekonomiye gelince çok zor ya. Gerçekten çok zor. Geçim çok zor. Eğitim masrafı zor. Kira zor. Zor oğlu zor. Zor yani. Bir evde önceden bir kişi çalışırdı. Karnını doyururdu. Kirasını öderdi. Elektriğini suyunu öderdi. Komşuluk ilişkisi vardı. Paslaşılırdı. İnsanlar artık birbirine gitmeyi bile istemiyor. Masraf olarak görüyor. Ve üstüne üstlük bir kişi çalışmayla olmuyor. Mutlaka eşin de çalışması gerekiyor.